Ebrar pencereden dışarı baktı. Kar tanelerinden biri odasına girdi ve bir anda Elsa karşısındaydı. Elsa, "Kalbindeki dileği duydum," dedi. Ebrar Elsa'nın elini tuttu ve ışığın içine karıştılar. Ebrar gözlerini açtı ve her yer bembeyazdı. Elsa, "Hoş geldin karlar ülkesine," dedi. Bir kar topu yuvarlandı. "Ben Olaf," dedi. Ebrar sarıldı. Elsa gülümsedi. "Artık senin de bir kar dostun var." Yapraklar dönmeye başladı. Rüzgar Ebrar'ın saçlarını savurdu. Ebrar, "Annemi de böyle hissediyorum," dedi. Ebrar köprüde yürürken aynadaki yansımasına baktı. "Ben de sabırlı olacağım," dedi. Bruni geldi. Ebrar, "Sıcacık," dedi. Elsa, "Duygularımız da Bruni gibidir. Kalpten gelirse sıcak olur." Gökyüzü ışıklarla dans ediyordu. "Bunlar duyguların renkleri," dedi Elsa. "Senin rengin pembe. Çünkü sevgiyle parlıyorsun." Elsa, "Artık dönme zamanı Ebrar," dedi ve kolyeyi uzattı. "Bu sana ışığını hatırlatsın." Ebrar gözlerini açtı. Sabah olmuştu. Elinde kar kristali kolyeyle pencereye koştu. "Teşekkür ederim Elsa," dedi.